İksir? İksir? <laughs> Hala amına. Götünden element uyduruyor hemen. Ya ya yok olta çekeceksin ya iksir fark atacaksın. Yallah.
Bir lira, bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir liran var mı?
Oğlum aga be. Her şeyi afiyet olsun.
Mouse çevirdim.
Biraz fa- fazla sağ sağ sol yaparsan ortasından. Dikkat et, ba balans kes atar bu bana. Ha, çok ileri. Çok güzel. Oraya girme, oraya girme, girme oraya. İyisin. Eli, eli şu an götünde, helalsin. Helal.
Yallah. Balta.
Bir lira, bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir liran var mı?
<laughs> Amına koyayım aptalı. Ananı sikeyim, tam yedim. İzle. <laughs> Ananı. <laughs> Gördün mü taktiği? Hep öyle yapıyorum ben. <laughs> Kesiyorum amına koyayım aptallarını. Bak ya yine attı. Harbi amına koyayım. Alıyoruz içimize. Kanka Çin Seddi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yemedi bir de amına koyduğumun. Kanka yeni içiyor, bu bana iksir mi atıyor? İksir atarsa seti yıkarım. Kanka hadi hilesin ya. Daha neyin uğraşıyorsun ya? Yaptığına bak. Basayı suluyor piç. Tamam tamam ben işte. Bu arada kendi lehine bir şey yaptı şu an. Yarım kalp. Oy yarım kalp chest. Amına koyayım nice.
Bir lira, bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir liran var mı?
Ananın ki. Tamam. Ananın ki ya geldi atladı. İzle atlıyor. Yaz buraya. Yaz buraya no bir. Aha. Ananın ki ya burayı sevmiyorum. Kim öldü oğlum? Kim öldü oğlum kim? He? Ne oldu lan?
Bir lira, bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir liran var mı?